Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün senin için feminen enerji hakkında güzel bir içerik hazırladım. Umarım severek izlersin. Feminenlik deyince aklımıza sadece kadınlar geliyor. Ancak feminen enerji sadece kadında değil. Hem kadında hem erkekte, bütün insanlarda halihazırda zaten olan bir enerji. Yani feminenliği sadece kadına atfetmek, bunu çok daha kısıtlı olarak bakmak olur. Dolayısıyla biz hem erkeği hem kadını veya kendini her nasıl tanımlıyorsan bütün insanlar için bu feminen enerjinin dengeli oluyor olmasının önemiyle alakalı konuşacağız. Şimdi feminen enerji demek ne demek? Feminen enerji hayatı çok daha anlamlı kılan bir enerji türü aslında. Hayatı çok daha yaşanabilir kılan, çok daha besleyen, saran, sarmalayan, şefkatli bir enerji. Bu arada kedim geldi. O şimdi orada biraz mama yiyecek, belki sana ses gelebilir o yüzden. Ama ben devam edeceğim. Diğer yandan ise maskülen enerji ise hayatta kalmamıza yardımcı olan bir enerji. Daha çok böyle giden, avlayan, iş bitirici, aktive edici bir enerji de diyebiliriz aslında maskülen enerjiyi. Şimdi aslında her birimizin kendi içimizde maskülen ve feminen enerjisi olduğundan bahsettik, evet. Ancak bunların dengede olabiliyor olması senin hayatında çok daha huzurlu bir şekilde geçirmene yardımcı olacaktır. Eğer biz bir enerjiyi diğer enerjiye oranla çok daha yoğun yaşıyorsak, ki günümüz toplumumuzda, dünyada şu anda maskülen enerji şu ana kadar en azından çok daha aktif, çok daha önemli görülen bir enerjiydi. Özellikle başarılı olmak için maskülen olmak gerekiyor algısı ne yazık ki hep vardı. Günümüzde de aslında bunu destekleyen bir sistem kurulmuştu şu ana kadar. O da ekonomi. Ekonomiyi de yöneten ve yönlendiren insanlar şu ana kadar hep erkekler oldu. Ancak bu uzun süredir gelen maskülen enerjinin sonucunda çok fazla sonuç odaklı, hırs odaklı ve kaygıların, belki o zehrin çok fazla artmasıyla beraber dünyanın tekrardan yenilenmeye geçtiğine, dönüştüğünü, yenilenme geçirdiğini görüyoruz. Bu pandemi de bence bunun tam olarak bir kanıtı ve 2020 senesiyle beraber artık bu 2021'e de girdik. 2021 ile tekrardan bir şeylerin başlangıcı, tekrardan o maskülenliğin feminenliğe kendini bıraktığı bir senedeyiz aslında. Dolayısıyla bu feminenliğin biraz daha keşfedilmesi için bu videonun çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Peki biraz daha detaylara girelim istersen. Feminen enerji saran, sarmalayan, örten, şefkatli, besleyen bir enerji aslında. Eğer ki biz kendimizdeki bu feminen enerjiyi yeterince kullanmıyorsak veya bunu hep bastırmaya çalışmış olabiliriz. Özellikle bazı toplumlarda, ki bizim toplumumuzda buna dahil olmak üzere. Kadın olmak, o feminen tarafımızı göstermek sanki hep böyle bir yanlışmış gibi öğretilmiş olabilir pek çoğumuza. Kıvrımlarımızı saklamak, feminen o hareketlerimizi, belki gülüşümüzü saklamak, belki bazen o cilveli, o cinsel tarafımızı saklamamız hep bize öğretilmiş olabilir. Kadınlarda özellikle. Ve bu da bizim aslında doğamızdan daha fazla uzaklaşmamıza, yani bir tarafın diğer taraftan çok daha fazla, yani maskülen enerjinin çok daha fazla yukarıya çıkmasına neden olduğundan dolayı kadınların bu tarz bir enerji seviyesine çok daha bastırıldığını düşünüyorum erkekler tarafından. Hatta bunlarla alakalı bir önceki videomda psikolojik şiddetle alakalı da konuştum. Psikolojik şiddete ne yazık ki genelde hep kadınlar daha fazla maruz kalıyor. Aslında bu da onun sonucunda olduğunu düşünüyorum. Peki, feminen enerjimizi biraz daha yukarılara çıkartmak için neler yapabiliriz? Özellikle günümüzde bizi, o şefkatli tarafımızı en çok zedeleyen şeylerden birisi nedir? Sosyal medya. Şimdi sosyal medyaya şöyle bir girip baktığında, eğer kendini daha çok yargılamana neden olacak, vücudunu kıyaslamana neden olacak kişileri takip ediyorsan ilk olarak belki sosyal medyadan o kişileri takibi bırakmayı tercih edebilirsin. Bu en azından kendimize biraz daha anlayışlı olmak, başkalarıyla biraz daha kendimize hem anlayışlı olup başkalarıyla daha da bağlanmamıza, daha da şefkatli ve anlayışlı olmamıza da yardımcı olacak. Çünkü biz başkalarının hayatına bakıp kendimizi kıyasladığımız zaman hırs, haset, öfke, kin, eleştiri, dedikodu gibi farklı olaylar da ortaya çıkabiliyor. Ve aslında bu negatif davranışlarımızı, bu bize yardımcı olmayan, hatta belki zehirli olarak adlandırabileceğimiz bu davranışlarımızı bir kenara koymamıza yardımcı olacaktır sosyal medyayı biraz daha bu şekilde yönlendirmek, yani sosyal medya hesaplarımızı bu şekilde değiştirmek bize yardımcı olacaktır. Diğer yandan sosyal medya haricinde de dediğim gibi bu kin, dedikodu, yani bu tarz negatif duygularımızı ve davranışlarımızı biraz daha azaltmaya çalışabilirsin. Bu konuda tabii ki bu hadi bakalım bırakalım bu davranışı deyince hemen biten bir durum değil. Bu konuyla alakalı belki kendi iç çatışman çok yüksekse belki bir terapi alabilirsin. Kendini olduğun gibi biraz daha sarmana yardımcı olacaktır bu. İkinci olarak kendimizle ilgilenmek, kendimize bakmak. Burada çok çok önemli. Mesela düzenli olarak duş almak, cilt temizliğimize, saçımızın, üstümüzdekilerin temizliğine önem vermek. Yani öz bakımımıza önem vermek de aslında o feminen enerjimizi daha çok beslememize yardımcı olacaktır. Çünkü ne diyoruz orada? Bir bakım, bir şefkat var orada feminen enerjide. Dediğim gibi kadına veya erkeğe indirgenemeyecek kadar genel ve çok hayatta hissettirici, çok böyle besleyici, güzel bir enerjiden bahsediyoruz. Mesela gün içerisinde güne başlarken şöyle güzel saçlarını tarayabilirsin, saçlarına güzel bir şekil verebilirsin. Ben bugün Bu feminen enerjimi biraz daha ortaya çıkarmak için hem saçlarımı güzel böyle yarıdan topladım. Böyle çok güzel bir ipek fularımı buraya taktım. Güzel bir şekilde. Bu bana o feminen enerjimi, o şefkatli enerjimi beslememde mesela çok yardımcı oluyor. Sadece bu değil. Bunun gibi kendime iyi gelecek farklı tokalar, aksesuarlar, belki takılar takmak yardımcı olabilir bir kadın olarak veya bir erkek olarak da yine aynı şekilde kendine iyi gelecek kıyafetler, böyle seni besleyecek, enerji verecek kıyafetleri seçmek burada oldukça yararlı olabilir. Diğer yandan ise eğer çok fazla o maskülen enerjinin içerisinde kaldıysak devamlı o mükemmelliyetçi, o iş bitirici, kuralcı kısmımız çok daha aktif oluyor olabilir. Bu da sende genel olarak bir anksiyete problemi, farklı farklı psikolojik belki problemlere de neden olmuş olabilir. Dediğim gibi bu konularla alakalı terapi alabilirsin. Benden ve aynı şekilde takım arkadaşlarımdan. Ancak hani bir şeyleri kaçırıyorum, hayatta kalmam lazım, bir şeylere yetişmem lazım telaşını biraz bir yana bırakıp kendine gün içerisinde haz noktaları oluşturmaya çalışabilirsin. Mesela müzik dinlemek olabilir. Müzik dinleyip biraz daha o Latin müzikleri, biraz daha o cinsel, o şefkatli, o böyle oynak, o tatlı Latin müziklerini belki dinlemeye çalışabilirsin. Orada mesela rock dinlemek belki biraz daha o maskülen enerjimizi devreye sokacağı gibi, aktive edeceği gibi biraz daha o kadınsı, kıvrak müzikleri dinlemek o bedene, o enerjiye girmene yardımcı olacaktır. Ve aynı zamanda o hayatın içerisinde çok fazla koşuşturmaya çalışmaktansa, devamlı koşturmaktansa hayatın içerisinde bazen durup doğaya çıkmak, belki bazı çiçeklere dokunmak, toprakla yakınlaşmak, doğada güzel yürüyüşler yapmak ve aslında belki meditasyon yapmak da o feminen enerjimizin biraz daha dengelenmesine, daha güzel bir seviyeye çekilmesinde yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani doğayla yakınlaşmak da bu enerjini daha da böyle aktive edecektir. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım bu video sana yardımcı olmuştur. O zaman bir sonraki videomuzda umarım görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak. Bay bay.